Şu anda hepimiz aşağıdayız. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Çabuk!
Dünya Emekli Astsubaylar e, Günü Festivali kapsamında Balıkesir İl Başkanımız Zafer Çimen. Sayın Çimen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şu anda e, yirmi Ekim Dünya Emekli Astsubaylar Festivali icra edilecek. Mustafa Yıldız'ı yolcu etmeyi mükallef Anıtkabir, oradan da e, festival alanına geçeceğiz. E, günle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
on yedi Ekim Dünya Astsubaylar Günü tüm Astsubay camiasına hayırlı olsun.
Evet, yani bu e, günün dört gün sürmesinin e, Astsubay camiasıyla ilgili çok güzel sonuçlar doğuracağını düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Dün akşam Enerji Bakanımızın da deyişiyle de Dünya Astsubaylar Günü'nün kutlanmasına mührü basılmış oldu.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği e, Genel Merkezi önünde şu anda İstanbul Beylikdüzü e, İlçe e, Şube Başkanımızla beraberiz. Sayın Başkanım, bugün e, on yedi Ekim Dünya Astsubaylar Günü için e, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Merkezi önüne gelmiş bulunmaktayız. Konu hakkında e, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim birkaç cümleyle?
Ee, ismim Hamdi Öykü, Beylikdüzü Şube Başkanıyım. Ee, buradaki arkadaşlarımıza Beylikdüzü Şubesi'nin değerli üyelerinin bir kısmı. Dünya Astsubaylar Günü'nün bütün camiamıza, muvazzaflar olsun, emekli olsun, öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Organizasyon son derece güzel. Bu organizasyonda emeği geçen Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Merkezi Başkan ve Yönetim Kurulu üyelerine de teşekkürler ediyoruz. İnanıyoruz ki bu elde edilen başarı, bu etkinlikler yurt satında, hatta dünya satında daha da gelişeceğini düşünüyorum. Bu amaçla yapılacak her türlü organizasyonda Beylikdüzü İstanbul temsilciliği olarak e, katılacağımızı, faaliyetlere bizzat iştirak edeceğimizi buradan da bildirmek istiyoruz. Ancak bizler yeri geldiğinde de bu derneğin iyi bir sivil toplum kuruluşu olması önündeki hem içte hem de dışta bir aksaklık, bir konu olduğunda da üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Ee, gerektiğinde de eleştireceğiz. Ama bu eleştiriler daha daha iyi olması içindir. Bunda da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ee, en güzel Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'dir. En iyi sivil toplum kuruluşu şu an Türkiye'de Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'dir. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ederim.
Katıldığı, katıldığınız için çok teşekkür ederim ben de. İyi günler diliyorum efendim.
Abi.
Hadi bu yandan gidelim.
Buradan buradan. Buradan buradan gidiyoruz başkanım.
Yazar var ya şu an. Şu anda hepimiz aşağıdayız. Hadi, hadi bakalım, hadi bakalım. Çabuk.
Hadi bu yandan gidelim. Buradan buradan. Buradan buradan gidiyoruz başkanım.
Hadi bu yandan.